Merhaba arkadaşlar, ben Hedef Akademi kurslarından Türkçe öğretmeni Asiye Hoşça. Bugün sizlerle 2025 LGS Türkçe sorularını çözeceğiz. Soru çözümüne ilk soruyla başlayalım. Şimdi ilk soruda bu metinde boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre sırasıyla aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir diyor. Hiç tanımadığımız ancak görür görmez içimizin ısındığı, şöyle bir kucaklayıp da sarmalamak istediğimiz insanlar vardır. Onların gülüşlerinde duygularının yıpranmış, çok acı çekmiş olduklarını görürsünüz. Fakat burada düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade kullanılmış. Burada acı çekmiş ve yıpranmış olduğundan bahsediyorsa devamında başka bir durumdan bahsetmesi lazım. Rahata kavuşamamış olur mu? Olmaz. Çünkü devamında daha olumlu bir ifade olmalı. Pes etmemiş çok güzel olur. Yenik düşmemiş olabilir. Taviz vermemiş yine uyumlu olmuyor. Sonrasında yaşama direncini ve umudunu yitirmemiş insanlardır demiş. Üzüntülerinde de mutluluklarında da her daim samimilerdir. Onları değerli yapan özellikleri samimiyetleridir. Yalanı dolanı olmayan, riyakarlığa tamah etmeyen, dostlarına karşı gururlu ve paylaşımcı olur mu? Olmuyor, uyumlu olmuyor. Koruyucu, dostlarına karşı koruyucu ve paylaşımcı olan bu insanlar ilk bakışta kendilerini belli eder. Evet, bu ikisi de uyuyor. O yüzden cevabımız Bursa oluyor. Diğer soruya geçelim. Bu metinde altı çizili ifadeyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Vatanına borçlu olarak ölmek istemez Fazıl Hüsnü dağlarca. O ki şairdir. Bak ne demiş? O ki şairdir demiş. Sonrasında nefesiyle dalgalandırmalıdır bayrağını. Nefesiyle. Şair ne yapar? Şiir yazar. Nefesiyle dediğine göre burada nefes derken neyi kastetmiş olabilir? Tabii ki de şiiri kastetmiş olabilir. Sonrasında dalgalanmalıdır, dalgalandırmalıdır bayrağın demiş. Bayrak da ülkelerin, milletlerin bağımsızlığını temsil ediyor. Yine bağımsızlıktan da bahsetmiş oluyor. O ki eski bir askerdir, cepheleri bir şahin gibi gözlemelidir. Silahlar ateşlenir de dağ taş ateşlenmez mi? Bir millet ayağa kalkar da kurt, kuş, ağaç, böcek sessiz mi kalır? Bir destan yazılmaktadır madem Anadolu'da, dağlarca yazılmalıdır. Üç şehitler destanı denilmelidir en, en fırtınalısına. Şimdi seçeneklere bakalım. A'da bağımsızlık mücadelesine şiirleriyle katılmak demiş. Bu uyar mı? Evet, uyuyor. Nefesten kastettiği ne demiştik? Şiir demiştik. Yine bayraktan bahsetmiştik. Bayrak da bağımsızlığı simgeliyordu. A seçeneğinde de bağımsızlık mücadelesine şiirleriyle katılmak. Evet, altı çizili söz bunu anlatıyor. Yine de diğer seçeneklere bakalım. Özgürlüğe giden yolda şiirlerine önem vermek.
Burada şiirlerine önem vermekle ilgili bir şey dememiş. O yüzden B'yi eledik. C seçeneğinde vatan sevgisini şiirlerinde ana tema yapmak. Altı çizili ifadede böyle bir şey yok. O yüzden C seçeneğinde eliyoruz. D'de şiirlerinde milli değerlere öncelik vermek. Yine öncelik vermekle de ilgili bir şey demediği için cevabımız Adana oluyor. Diğer soruya geçelim. Bu soruda bir cümle vermişler. Sonra sanatçı için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir demiş. Cümlemizde birçok türde yazdım ama kendimi en iyi ifade ettiğim tür şiir oldu demiş. Birçok türde yazmış, kendini en iyi ifade ettiği tür de şiir olmuş. A seçeneğinde sanatçı kendini rahat ifade ettiği için şiir türünü seçer. Bununla ilgili bir ifade yok. A seçeneğini eledik. Sanatçının kendini iyi ifade edemediği türler vardır. Bu cümlede kendini iyi ifade edemediği türlerle ilgili bir şey söylemiş. Tam tersi kendini iyi ifade ettiği türlerden bahsetmiş. Şiirde kendini iyi ifade ettiği türler arasında en iyisiymiş. Bu da olmuyor. C seçeneğinde şiir sanatçının kendini iyi ifade ettiği türler arasındadır. Evet, ne demiştik? Şairin kendini iyi ifade ettiği türler var. Şiir de bunlardan biri, hatta en iyisi. C seçeneğine ulaşabiliriz. D'de şiir sanatçının kendini iyi ifade etmesini kolaylaştıran bir tür. Kolaylaştırması ile ilgili bir şey de yok. O yüzden D'yi de eledik. Cevabımız Ceyhan. Şimdi dördüncü soruya baktığımızda bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Cümleyi okuyalım. Yabancı kültür unsurlarını birebir kopyalamak yerine bunları milli değerlerimizle yorumlayarak yeni tasarımlar, yani yeni ürünler, yeni eserler ortaya koymamız gerekir demiş. A'da yeni eserler, geleneksel konular ele alınarak özgün bir üslupla oluşturulmalıdır. Cümlede ise yabancı kültür unsurlarından, milli değerlerden, yeni tasarımlardan bahsediyor. A'ya ulaşamayız. B'de geçmişle bağları koparmadan modern kültürün evrensel değerlerine uygun değerler, eserler üretilmelidir. Geçmişle bağları koparmadan modern kültürün evrensel değerlerine diyor. Yine ne demiştik? Yabancı kültür olacaktı, milli değerler olacaktı, yeni tasarım, yeni bir ürün olacaktı. Yine burada da bahsetmemiş. C seçeneğinde başka milletlere ait değerler günümüz değerleriyle yeniden yorumlanarak aktarılmalıdır. Milletlere ait değerler günümüz değerleri, günümüz değerleri diyor. Ama burada milli değerlerimizden bahsediyor. O yüzden cevabımız Ceyhan'da olamaz. D'ye bakalım. D'de farklı kültürlere ait ögeler milletimize özgü, milli değerlerimize demiştik. Milletimize özgü bir bakış açısıyla işlenerek özgün eserler verilmelidir. Farklı kültürler derken yabancı kültür unsurlarından bahsediyor. Yine özgün eserler diyor. Burada da yeni tasarımlar ortaya koymak, yani yeni özgün eserlerden bahsetmişti. O yüzden cevabımız Denizli oluyor.
Bu soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu yoktur? Şimdi nesne eksikliği genelde ikinci cümlelerden sonra olurdu. Burada da noktalı virgülden sonra olan cümleye bakacağız. A seçeneğinde eskimiş düşünceler paslanmış çivilere benzer, söküp atmalıyız demiş. Neyi söküp atmalıyız? Eskimiş düşünceler paslanmış çivilere benzer. Cevap veriyor mu? Vermiyor. Ne olmalıydı? Burada paslanmış çivileri söküp atmalıyız olmalıydı ama yok. Burada nesne eksikliğimiz var. A'yı eledik. B'de hayatın dallarına her zaman sıkı sıkıya sarılmalı, hiçbir zaman bırakmamalısın. Neyi bırakmamalısın? Cevap yok. Hayatın dallarını hiçbir zaman bırakmamalısın olmalıydı. Burada da nesne eksikliğimiz var. B'yi de eledik. D seçeneğine bakalım. Ay tepelerin üstünde yavaş yavaş yükseldi. Ay tepelerin üstünde yavaş yavaş yükseldi. Saatlerce balkondan seyrettik. Balkondan saatlerce neyi seyrettik? Ay tepelerin üstünde yavaş yavaş yükseldi. Cevap veriyor mu? Vermiyor. Burada da nesnemiz yok. Ayı olmalıydı. Ayı saatlerce balkondan seyrettik olmalıydı. Burada da nesne eksikliğimiz var. C seçeneğine bakalım. Dilimizi doğru bir şekilde konuşmalı, gerekli özeni göstermeliyiz. Şimdi dilimizi doğru bir şekilde konuşmalıyız. Neyi doğru bir şekilde konuşmalıymışız? Dilimizi. Burada nesnemiz var. Yani nesne eksikliği olamaz. Devamında gerekli özeni göstermeliyiz. Peki neye gerekli özeni göstermeliyiz? Dilimize gerekli özeni göstermeliyiz. Bu da yer tamlayıcısını veriyor bize. Yani burada yer tamlayıcısı dolaylı tümleç eksikliğimiz var. Cevap Ceyhan oluyor. Altıncı soruya bakalım. Şimdi uzun bir paragraf bulmuş. Sonra bu metindeki düşünceyi geliştirme yollarının tamamının kullanıldığını söyleyebilmek için boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Yani bu paragrafta karşılaştırma, örneklendirme, benzetme, tanımlamayı bulmamızı istiyor. Olmayanı da aşağıdaki şıklarda aramamızı istiyor. Metne bakalım. Ahmet Haşim bunu ustaca yapan denemecilerin başında gelir. Haşim denemelerini kuyumcu titizliğiyle işler. Kuyumcu titizliğiyle işler. Burada benzetme var, benzetmeyi eleriz. Onun yazdıklarından bir tek sözcüğü çıkaramayacağınız gibi onlara bir tek sözcük de katamazsınız. Falih Rıfkı'nın da üslubu beğenilir. Falih Rıfkı'nın da üslubu beğenilir ama Ahmet Haşim'in denemeleri için söylediğimiz şeyi onunkiler için söyleyemeyiz. Burada karşılaştırma var. Falih Rıfkı'yla Ahmet Haşim karşılaştırılmış. Karşılaştırmayı da eliyoruz. Sonrasında Falih Rıfkı'nın eski saat yazısı neredeyse hiç iz bırakmadan unutulup gitmişken Ahmet Haşim'in Müslüman Saati başlıklı yazısı sık sık hatırlanmakta, okunmakta, değerlendirme konusu olmaktadır. Burada da eserler örneklendirilmiş. Yine örneklendirmemiz de var. O zaman bizden istenen tanımlama. Tanım cümlesi bulacağız arkadaşlar. Şimdi direkt D seçeneğine gidelim.
Burada deneme şiirden sonra, daha doğrusu şiirle birlikte az sözle çok söz söyleme sanatıdır demiş. Burada denemenin tanımı yapılmış, yani tanımlama var. Cevabımız Denizli olur. Bir başka sorumuzda aşağıdakilerin hangisinde bu dizelerdeki söz sanatlarından herhangi biri kullanılmamıştır diyor. Yani senden metindeki söz sanatlarını bulmanı istiyor. Şimdi metinde ve şehir sabah akşam, sabah ve akşam demiş. Zıt terimler kullanıldığı için burada tezat vardır. Sabah akşam bu gürültüdür. Baksan minareler, kubbeler görünür. Minyatür bir gök. Gök minyatüre benzetilmiş. Burada benzetme var. Ve serseri bulutlar demiş. Serseri bulutlar. Bulut serseri olur mu? Olmaz. İnsana ait özellik buluta aktarılmış. Burada da kişileştirmemiz var. Bacalar tütmekte, yakından uzaktan, kuşlar saçaklarda mahzun kanat çırpar. Usanmış durur damlar göğe bakmaktan. Şimdi damların usandığından bahsediyor. Burada da kişileştirmemiz var. Şimdi şıklarda tezat, kişileştirme ve benzetmeyi arayacağız. A seçeneğinde ağlama ey dere gürültüsüz ak. Kader bu. Ne yapsan suyun akacak. Ağlama ey dere diyor. Dere ağlar mı? Ağlamaz. Burada kişileştirme var. C'ye bakalım. Daha mı iyi olur, daha mı kötü? İyi, kötü. Burada zıt kavramlar kullanılmış. Burada da tezat sanatımız var. C'yi de eledik. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Memleket neye benzetilmiş? Akdeniz'e uzanan kısrak başına benzetilmiş. Burada da benzetme var. Yolculuğum uzun sürmüş oldukça gece demir köprülerden geçmiştir tren. B'de herhangi bir söz sanatı olmadığı için cevabımız Bursa. 8. soruda bu parça aşağıdakilerin hangisiyle devam ettirildiğinde hikayenin tüm unsurlarına yer verilmiş olmaz. Hikayenin unsurları nelerdi? Kişi, olay, zaman ve yerdi. Metne bakalım. Fahri Bey ile torunu balığa gideceklerdi. Kişi var. Fahri Bey'in elinde kocaman oltası ve tabure, torunun elinde ise kırmızı kova, çıktılar yola. Burada olay var. Sonrasında ağaçlarla kaplı dar sokaktan demiş. Burada da yer, mekan var. Sahile doğru yokuş aşağı inmeye başladılar. Burada zaman unsuru eksik. A'ya bakalım. Baharın gelişini müjdeleyen erguvanlar. Bahar, zaman baharmış. A'yı eleriz. B'de sağa baktılar, sola baktılar. Her yıl Nisan ve Mayıs ayları diyor. Yine burada da zaman var. B'yi de eledik. C'de yokuşun kenarında yapraklanmadan çiçek açan bir ağaç gördüler. Şimdi buradan dolaylı yoldan bahar mevsimi olduğundan bahsetmiş. Yine zaman var.
Öylesine güzel bir rengi vardı ki güneş yüzünü göstermeye başlarken fark edilmemesi imkansızdı. Güneş yüzünü göstermeye başlarken diyor. Burada da zamanın sabah olduğunu söylüyor. Burada da zaman var. D'ye bakalım. Torunu kaldırım taşlarına bakıyordu. Fahri Bey ise boğazın simgesi yalılara dikkat kesilmişti. Karşılarına daldan düşen bir sincap çıkmasın mı? Bir tarafta sincap, diğer tarafta ikisi. Burada zaman olmadığı için cevabımız Denizli. Şimdi bu soruya bakalım. Bu okurun kitap seçiminde etkili olan arka kapak yazısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? İyi bir arka kapak yazısı kitabın içeriğine, bizden içerik istiyor. İçeriğine olduğu kadar yazarın üslubuna, yine üslup ve okurların kitabı okuduktan sonra hissedeceklerine dair bilgiler diyor. Yine okurun kitabı okuduktan sonra hissettiklerine dair bilgiyi istiyor, hissedecekleri. Bunlar okurların kitap seçiminde önemli etkenlerdir. Bir okur da bunları dikkate alarak kitap seçimini yapmıştır. Soruda ne diyordu? Okurun kitap seçiminde etkili olan arka kapak yazısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Direkt C'ye bakalım. Bu kitaptan sonra Yunus'un yanık sevdalı sesini duyacak, Mevlana'nın yaktığı insanlık ateşiyle aydınlanacaksınız. Burada okurun kitap okuduktan sonra hissedeceklerine dair bilgi vermiş. Bu var. İnsan olma sevdasını, bak neyi anlatmış? İnsan olma sevdasını anlatmış. Burada içerik de var. Şiirsel anlatan diyor. Nasıl anlatmış? Üslup şiirsel anlatmış. Burada da sanatçının üslubundan bahsetmiş. Üçü de olduğu için cevabımız Ceyhan. Diğerlerinde hepsi yoktu. Şimdi diğer soruya bakalım. Bu metinde söz edilen yazarın vurgulanan özelliği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani tarafsızlığı mı, kararlılığı mı, fedakarlığı mı, alçak gönüllülüğü mü? Hangisi vurgulanmış onu bulacağız. Şimdi genellikle büyük şairler hakkında yazılan eleştiri kitaplarında abartı derecesinde övgülerle karşılaşırız. Oysa düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade kullanılmış. Oysa yazar son yazdığı eleştiri kitabında yıllarca aynı ekmeği bölüşmüş olmalarına rağmen Sezai Karakoç'u ve şiirlerini kendini bir adım geriye atarak anlatmıştır. Şimdi aynı ekmeği bölüşmüş olmalarına rağmen diyorsa yazarla Sezai Karakoç öncesinde tanışıyor, arkadaşmış ya da dostmuş. Ama bunları bir kenara atıp nesnel bir şekilde kendini bir adım geriye atarak anlatmış. Yani tarafsızlığı vurgulanıyor burada. Cevabımız Adana'ydı. Bu soruda ise bu metinde kahramanın duygu durumu aşağıdakilerin hangisinde vardır diyor. Tarık ikide bir kapağı işlemeli köstekli saatini çıkarıp bakıyor. Her bakışında geç kaldık, bu araba bu gidişle mümkünü yok, trene yetişemez.
Manasında cık cık ediyor. Kafa sallıyor, bununla da yetinmeyip yanındakilere saati soruyordu. Şimdi burada telaşlı biri var. Telaş duygusu hakim. Sürekli saate bakıyormuş. Her bakışında geç kaldık vesaire diyormuş. Burada telaş var dedik. A seçeneğinde gözyaşları içinde diyor. Burada üzüntü duygusu var. B seçeneğinde saatler geçti, kelimeler önce zihnime sonra deftere döküldü. Kelimelerin bu hızlı gelişine hayret ediyordum. Hayret diyor. Burada şaşırma duygumuz var. C'de delikanlı bir yandan kitabını okumaya, bir yandan da yaşlı adamın konuşmalarını dinlemeye çalışıyor diyor. Yaşlı adamın yalan söylediğini bildiği halde sesini çıkaramadı. Ancak burnundan soluyordu. Burnundan solumak deyimi neydi? Sinirlilikti değil mi? Sinirlilikten bahsediyordu. Burada yine sinirlilik duygusu hakim. D'de ise kalktı, eski perdesini kaldırıp pencereden baktı. Sürgülü kapıyı açıp bir de oradan baktı. Odanın içinde bir o tarafa bir bu tarafa gitti. Şimdi bir o tarafa bir bu tarafa gidiyorsa buradaki kişi nasıldır? Telaşlıdır. Yine burada telaş var. Devamında da yine yerine oturdu ama gözü halen penceredeydi. Sakince beklemek zordu. Telaş duygusu hakim. O yüzden cevabımız Denizli oluyor. Diğer soruya bakalım. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Okuma rastgele ve bilinçsizce yapılırsa zaman kaybı ve hayal kırıklığı kaçınılmazdır. Bu nedenle kitaplar dünyasında seçme eserler okumak hayati bir önem taşımaktadır. Kitapların sayısı fazla, hayat ve zaman da kısa olduğundan okuma eyleminin en önemli noktası seçmedir. Şimdi hayat, kitapların sayısı fazla, hayat ve zaman da kısa olduğundan okuma eyleminin en önemli noktası seçmedir. Bu seçme işinin temelinde yatan ise beklentilerimizdir. Beklenti yani ihtiyaçlarımızdır. Bunu söylemek istiyor. Öncelikle niçin okuduğumuzu tespit edip ardından kitapları araştırarak seçmeliyiz. Daha sonra ise edebi ve kabul görmüş bu eserleri belli bir düzen ve sıralama içerisinde okumalıyız. A'da kitaplara belirli bir okuma hedefi konularak başlanmalıdır. Burada asıl anlatılmak istenen bu olamaz. A'yı o yüzden eliyoruz. B'de beklentilerin karşılanması için seçilen kitaplar hızlı okunmalıdır. Burada hızlı okunmalıdır diye bir şey demiyor. O yüzden B'yi de eledik. C'de kitaplar ihtiyaçlar doğrultusunda nitelikli olanlar arasından. Şimdi beklentilerimizdir. Neydi? İhtiyaçlardan bahsetmişti. Evet oluyor. Sonra nitelikli olanlar diyor. Burada da edebi ve kabul görmüş dediğine göre nitelikli olanlar arasından tercih edilmelidir. Evet, asıl anlatılmak istenen C seçeneği oluyor ama yine de D'ye de bakalım. Herkes tarafından ilgi görmüş eserler bir plan dahilinde okunmalıdır.
Burada ilgi görmüş diye bir şey de yok. Kabul görmüş diyordu. İlgi görmüş de kabul görmüş farklı şeylerdi. O yüzden D'yi de eledik. Cevabımız Ceyhan. Bu metinden yargıların hangilerine ulaşılabilir demiş. Şimdi bir paragraf vermiş. Bakalım paragrafa. Günümüzdeki otomobillerde hemen hemen her şeyi dokunmatik ekranlar üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu nedenle ekran ne kadar büyürse arabanın albenisi de o kadar artıyor. Maliyetleri düşürmek, üretim ve tasarım sürelerini kısaltmak ve etkileyici iç tasarımlar sunmak için fiziksel tuşlardan vazgeçilip dokunmatik ekranlara geçilse de yapılan kullanılabilirlik testleri çok farklı bir hikaye anlatıyor. Şimdi ne anlatıyormuş? Sürüş esnasında gerek duyulan birçok işlevde fiziksel tuşların kullanılması dokunmatik ekrana göre. Öyle ki hareket halindeki bir araçta bir takım görevleri yerine getirmek için fiziksel tuşlar çok daha hızlı. Bu durum böyleyken otomobil sektörünün yanı sıra beyaz eşyadan endüstriyel ürünlere kadar birçok elektronik cihazda da dokunmatik ekran kullanılmaktadır. Birinci öncüle bakalım, ulaşılabiliyor mu? Otomobil üreticileri tüketicilerin görüşlerini ve isteklerini dikkate almalıdır. Burada böyle bir ifade geçmiyordu. O yüzden birinci öncülü eliyoruz. Otomobil sektörüyle başlayan dokunmatik ekran üretimi diğer sektörlere de yayılmaya başlamıştır. Yine burada da otomobil sektörüyle başlıyor diye bir şey yok. Dokunmatik ekran sadece son kısımda diğer yine yayılıyormuş ama otomobil sektörüyle başlamıyor. İkinciyi de eledik. 1 ve 2 A, B ve C seçeneğinde var. Bu seçenekleri de eleriz. Üçüncüye bakalım. Fiziksel tuşlar dokunmatik ekrana göre kullanıcılara daha güvenli bir sürüş imkanı sağlamaktadır. Evet, burada ne demiştik? Fiziksel tuşların kullanılması dokunmatik ekrana göre çok daha güvenli diyordu. O yüzden üçüncü öncüle ulaşırız. Dördüncüde dokunmatik ekran üretimi fiziksel tuş üretimine göre daha avantajlıdır. Şimdi dokunmatik ekran üretiminin fiziksel tuş üretimine göre daha avantajlı olduğunu nerede söylemiştik? Ne demiştik paragrafta? Maliyetleri düşürmek, üretim ve tasarım sürelerini kısaltmak ve etkileyici iç tasarımlar sunmak için fiziksel tuşlardan vazgeçilip dokunmatik ekranlara geçildiğinden bahsediyordu. Yani ekran süreleri, işte üretim ve tasarım sürelerinin kısalması, etkileyici iç tasarımlar sunması ve maliyetleri düşürmesi açısından daha avantajlıydı. Dördüncü öncüle de ulaşırız. O yüzden cevabımız Denizli oluyor. Şimdi bu soruya bakalım. Bu soru yeni nesil bir soruydu. Soruda bize diyor ki bu bilgilere göre ailenin yumurta üretim, tüketim ve satış miktarını gösteren tablo aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor.
Bir aile bir hafta boyunca her gün ürettiği yumurtaların bir kısmını tüketmekte, kalan kısmını ise satmaktadır. Bu yumurtaların üretim, tüketim ve satış miktarları ile ilgili bilinenler şunlardır. Üretim miktarı hafta içi 3 farklı günde, hafta içi diyorsa biz sadece pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cumaya bakmalıyız. Bir önceki güne göre artış göstermiştir diyor. 3 farklı günde artış gösterecek. Şimdi direkt B'ye bakalım. Pazartesi günü 15'miş, salı 25 olmuş, artmış bu bir. Salı 25 iken çarşamba 30'a yükselmiş. Yine iki farklı gün oldu. Perşembe günü düşüş yaşanmış, cuma günü yine yükselmiş. Yani 3 gün artış göstermiş. İkinci öncülde tüketim miktarı hafta içi iki farklı günde tüketim miktarına bakacağız. Ve hafta içi iki farklı günde olması lazımmış. Bir önceki güne artış göstermeliymiş. Şimdi pazartesiye bakalım. Pazartesi olmuş, salı 15'e yükselmiş. Bu bir. Tüketim miktarı 15'e yükselmiş. Çarşamba düşmüş, perşembe sabit kalmış. Cuma günü de yükselmiş. Evet, iki farklı gün artış göstermiş. Sonra diyor ki üretim miktarının bir önceki güne göre artış gösterdiği günler. Üretim miktarının arttığı günleri biz bulmuştuk. 3 gün vardı elimizde. Salı, çarşamba ve cumaydı. Bunu göz önünde bulundurarak bakacağız. Artış gösterdiği günlerde satış miktarı da bir önceki güne göre artış göstermiştir. Satış miktarı salı günü artış göstermiş mi? Evet, 5'ten 10'a yükselmiş. Sonra çarşamba gününe bakıyoruz. 10'dan 20'ye yükselmiş. Zaten perşembe günü yükseliş yoktu. Direkt cumaya bakıyoruz. 15'ten de 20'ye yükselmiş. Üçü de oluyor. Diğer seçeneklerimiz tam uymuyordu. Onları eliyoruz. Ve diğer soruya geçiyoruz. Şimdi bu bilgilere göre anahtar çevrildiğinde açılabilir durumda olan kilit görseli aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada bizim dikkat etmemiz gereken son kısımdı. Yine burada işte silindirli kilit sistemini tanıtmış, yan tarafa anahtar vermiş, işte şifre yuvaları demiş, yaydan bahsetmiş, iç silindirin üst sınırı demiş, şifre piminden bahsetmiş. Şimdi bakalım, bir silindirli kilit sisteminde kilidi açabilmek için o kilitle aynı şifreleme sistemine sahip bir anahtar gerekmektedir. Kilit göbeğinin içinde döndürüldüğünde kilidi açabilen bir iç silindir bulunur. Tamam, iç silindirimiz burada mavi renkle gösterilmiş. İç silindirin içinden başlayıp kilit göbeğinin üst bölümüne doğru uzanan dikey metal çubuklara pim adı verilir. Bu pimler ise boyutları birbirine eşit olan üst pimler ve boyutları birbirinden farklı olabilen şifre pimleri olarak iki bölümden oluşuyor. Üst pimler yaylar yardımıyla kilit göbeğine sabitleşmiş durumdadır. Anahtar, anahtar yuvasına yerleştirildiğinde anahtarın şifre yuvaları şifre pimleriyle eşleşir demiş. Eğer anahtar silindirli kilit sistemi ile aynı şifrelemeye sahipse bütün şifre pimlerinin üst sınırları ile, şimdi şifre pimlerimiz neredeydi bizim?
Şifre pimlerimiz siyahla gösterilen kısımdı. Sonrasında iç silindirin üst sınırı diyor. Şimdi iç silindir maviyle gösteriliyordu. Üst sınırı ise nokta nokta şeklinde olan yerde aynı hizada olur diyor. Bizim dikkat etmemiz gereken nokta burasıydı. Devamında bu durumda anahtar çevrildiğinde iç silindir döndürülür ve kilit açılır. Soruda bize ne istemişti? Anahtar çevrildiğinde açılabilir durumda olması diyor. Burada da şifre pimlerinin üst sınırları ve iç silindirin üst sınırları aynı olacakmış. Bu da bizi Ceyhan seçeneğine götürüyor. Çünkü hem şifre piminin üst sınırı hem de iç silindirin üst sınırı aynı hizada. Bizden istenen buydu. O yüzden cevabımız Ceyhan olur. Yazım kuralları ile ilgili sorumuz var. Ona bakalım. Kültür alanında Türk medeniyeti için medeniyet, medeniyet özel isim olmadığı için küçük harfle başlayacaktı. M küçük olacaktı. Medeniyeti için önemli katkıları bulunan Cemil Meriç 38 yaşında gözlerini kaybetmiştir. Bu olaydan sonra derin bir bunalıma girmiş ve girdiği bunalımdan da yine kitaplar sayesinde çıkabilmiştir. Daha D bağlacı nasıl yazılıyordu? Ayrı yazılıyordu. O yüzden Bursa'yı da eledik. Denizli'ye bakalım. Göremez olduktan sonra da başta kızı Ümit Meriç demiş. Kızı özel isim olmadığı için K küçük yazılmalıydı. Yine D şıkkında eledik. C şıkkında ise kitaplar hayatımın pek çok döneminde benim limanımdı der. Burada herhangi bir yazım yanlışı yoktu. O yüzden cevabımız Ceyhan. Burada da noktalama sorusu var. Bu metinde numaralanmış yerlerden hangisine 3 nokta getirilmelidir? Yükleme olmayan cümlelere 3 nokta getiriyorduk. Şimdi yükleme olanlara bakalım. Otlarla, makilerle, ağaçlarla kaplandı. Kalenin birçok yeri kaplandı burada yüklemimiz. O yüzden birinci yere nokta gelecek. Keçi boynuzu ağaçları, badem ağaçları ve daha niceleri. Burada herhangi bir yüklemimiz yok. Yükleme olmadığı için cümle tamamlanmamış. Cümle tamamlanmadığı için de buraya 3 nokta gelecek. Cevabımız Bursa oluyor. Yine diğerlerine de bakalım. Enteresan bitkiler de dahil buna. Yani dahildir. Burada yüklemimiz de var. Yine nokta. Frenk üzümü bunlardan sadece bir tanesidir. Bir tanesi nokta. Cevabımız Bursa. Bu soruya bakalım. Bu metinde numaralanmış fiillerin çatısı ile ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Türk eğitim tarihi köklü geçmişiyle Türkistan bozkırlarından başlayıp Anadolu topraklarında derinleşen ve olgunlaşan bir süreci kapsar. Kim kapsar? Türk eğitim tarihi. Öznesi belli mi? Belli. İşi yapan kişi belli yani. İşi yapan kişi belli ise yüklem etken oluyordu. Peki neyi kapsar? Köklü geçmişiyle Türkistan bozkırlarından başlayıp Anadolu topraklarından derinleşen, olgunlaşan bir süreci kapsar. Bir süreci kapsar. Şimdi bu cümle nesne olduğu için geçişli diyoruz.
Yine neyi kapsar, onu kapsar diye sorduğumuzda bize cevap veriyor. Burada da <clears throat> geçişli. Eğitim sistemimiz bu süreçte hem geleneksel değerler korunarak hem de farklı coğrafyalarda karşılaşılan kültürlerle zenginleştirilerek geliştirilmiştir. Geliştirilen kim ya da ne? Eğitim sistemimiz geliştirilmiş ama işi yapan kişi eğitim sistemimiz mi? Hayır, başkaları. Burada sözlü öznemiz var. Yine edilgen çatı ekini almış. O yüzden bu edilgen bir cümle. Edilgen cümleler nesne almadığı için burada nesnemiz de yok. Geçişsiz oluyor. A'da bir numaralı fiil öznesine göre etken demiş. Evet, etkendi. Nesnesine göre ise geçişlidir. Evet, cevabımız bu oluyor. Diğer soruya bakalım. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisi yüklemin yerine göre diğerlerinden farklıdır? Yüklemin yerine göre diyorsa bize cümle devrik mi yoksa kurallı mı? Yüklem başta mı, ortada mı, sonda mı, bunlara dikkat edeceğiz. Bir de Anadolu toprakları kültür ve tarih açısından olduğu kadar bitki çeşitliliği açısından da dünyanın en zengin coğrafyalarından biridir. Yüklem sonda. Bu kurallı. İkinci de yüz ölçümü olarak kıtalara kıyasla küçük olsa da bölgeye özgü birçok bitki yetişmekte. Bu coğrafyada yetişmekte. Yüklem sonda olmadığı için devrik. Üçüncü de dünyanın yalnızca belirli bölgelerinde yetişen bu bitkilere endemik bitki denmekte. Yine yüklem sonda kurallı. Dörtte çok fazla endemik bitki barındıran Anadolu coğrafyasında bu zenginliği oluşturan en önemli faktör şüphesiz iklim kuşağıdır. Yine bu da yüklemimiz. Yüklem sonda ve kurallı. Cevabımız Bursa oluyor. Devrikti. Diğerleri ise kurallıydı. Cevap Bursa dedik. Değerli öğrenciler, soru çözümümüz bitmiştir. Umarım güzel yerlere gelirsiniz. Görüşmek üzere.